Ve tam burada bulmuştum kolyeni. Her yere eğilip almıştım. O günün üstünde beyaz tişörtüm vardı, kolsuz olan. Pantolonun üstünde başka bir tişört vardı. Pembe, yani fuşya gibi. Yani açıkçası o rengin adını hiç bulamamıştım ama. Mavi kot pantolonun. Ayağında beyaz spor ayakkabıların. Ve siyahlı renkli sırt çantan vardı.
Nasıl hatırlıyorsun?
Seninle ilgili hiçbir şey unutamıyorum.
Senin de üstünde siyah tişörtün vardı.
Hı.
Yakası düğmeli. Mavi kot pantolonun vardı. Siyah spor ayakkabıların.
Hı hı.
Sol bileğinde de bileklikler. Altınlar. Sen de hiç fena değil.
Ha, seni neden buraya getirdim biliyor musun?
Biliyorum.
Aa. Nedenmiş peki?
Benden ne kadar nefret ettiğini burada anladın.
Doğru.
Ama duygularımız karşılıklı, merak etme.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Ha. Peki benden ne kadar nefret ediyorsun?
Çok.
Ne kadar çok?
Çok çok.
Allah belli oluyor. Zeynep,
Kerem, ben dağılmak istiyorum. Savrulmak istiyorum. Yaşadığımı hissetmek istiyorum. Ben sadece senin yanında.
yaşadığımı hissediyorum. Ne oldu?
Sana bir şey soracağım. Ama doğru söyleyeceksin.
Sor.
Sütyenimi ne yaptın?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ya söz verdin ama söyleyeceksin.
<laughs> Ay, Zeynep Yılmaz acaba bu sorunun cevabını öğrenecek mi? Az sonra.
Adilik yapma.
<laughs> Ne bileyim ben.
Kerem.
Efendim?
Bazen bana o kadar iyi davranıyorsun ki. Böyle yüzümü güldürüyorsun. Ben o zaman çok iyi hissediyorum. Ama bazen de böyle bir anda değişiyorsun. Bambaşka biri oluyorsun. Ben o zaman çok korkuyorum.
Benden mi?
Kalbimi kırmandan korkuyorum. Keşke kar yağsa bu gece.
Ha, aynen. Donup da ölsek.
Sen hiç totem yapmaz mısın?
Nasıl totem?
Ya mesela işte vapura bineceksin. Tam 12'de vapur kalkacak. Kapıları kapanmak üzere. Sen koşuyorsun, yetişmeye çalışıyorsun. Eğer yetişirsen o günün çok güzel geçecek. Eğer bu gece kar yağarsa biz çok mutlu olacağız ikimiz.
Hadi bakalım.
Öyle hadi bakalım demekle olmaz. Senin de istemen gerek.
Peki ne yapmak lazım bu totem için?
Gözlerini kapatıyorsun.
Kapattık.
Sonra ta içinden, en derinlerden böyle çok istiyorsun.
Hı. Benim aklıma başka bir şey geldi.
Ne?
Hani o gün deniz kenarında dolaşıyorduk ya.
Falcı.
Yanında mı?
Yanımda senin.
Aynı anda ama.
Tamam.
Tamam. <laughs> Tamam.
1, 2, 3.
2.
Alo. Ha ne diyeceğim sana? Şu senin ekmek işleriyle uğraşan bir arkadaşın vardı ya.
Arda mı?
Ha evet, onun numarasını atsana bana.
Tamam kapat, atıyorum ben.
Tamam.
Hiç istemiyorum ama gitmek zorundayım. Annem merak eder.
Ya biliyorum.
Ne yapıyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.